Merhaba arkadaşlar, yeniden Doğuş Danışmanlığı'na hoş geldiniz. Kalbinizdeki kişinin anlık enerjisi nedir ve ne düşünür? Sizin kalbinizdeki sorunun cevabı nedir ona karşı? Sadece takipçilerimin niyetine diyerek açılımımı yapıyorum. Hepinizin takipçilerimin hayrına olsun diyerek ilk kartımı açıyorum. Evet arkadaşlar, kalbinizdeki sorunun cevabı evet, anlık enerjide. Yani sizi, kalbinizdeki soru sizi özlüyor mu, sizi seviyor mu, sizden nefret mi ediyor, sizden intikam mı almak istiyor, atıyorum sizden sizi arayacak mı? Kalbinizdeki soru her ne ise evet diyebilirim. Bakalım evet'e daha nasıl devam edeceğiz? Daha nelere evet diyecek? Evet, eğer sorunuz beni aldatıyor mu ise evet arkadaşlar, maalesef sizi aldatıyor. Aklınızdaki kişi özellikle ihanet ediyor. Bu kişi iftiracı mı? Evet, iftiracıdır. Hilebaz mı? Evet. Evet, hilebazdır. Her türlü yolsuzluğa açık bir kişi midir? Evet, her türlü yolsuzluğa açıktır. Kendince ihtiyat belirlemiş. Bir cenaze üzerine belirlemiş. Bu ihtiyatı birinin ölümünü bekliyor. Cenaze ve cenaze törenlerini bekliyor. Kafası oldukça gidik. Ve gerçekten boş hırs ve kibir içerisinde zorla alma, zorla elde etme kartıdır. Sizi veya çevresindeki bir kişileri oldukça zorlayacak diyebilirim. Ama ne kadar zorlarsa zorlasın veyahut şu anki anlık enerjisi diyeyim, tamamıyla hayatı alt üst olmuş, büyük çıkmaza girmiş aklınızdaki bu kişi. İsyan ve kavgalar olacak. Ee, istediğini oradan alamayınca çok büyük isyan ve kavgalar çıkmış, kötü durumda. Evet, isyan ve kavgaların olması çok doğal. Çünkü sizi de her ne ölümü bekliyorsa, oradan ne bekliyorsa kuvvetle muhtemel evli ve ilişkinize üçüncü kişi etkisi var. Bundan sebep sizi kaybetmiş, oradan da beklediğini alamamış. Hiçbir şekilde istediğini alamamış. Belki de demiştir ki size, ben seni çok seviyorum, seninle hayatım olsun istiyorum. Keşke eşim sen olsaydın, şu olsaydı, bu olsaydı ama benim buradan beklentim var bilmem. Her şey fasafiso arkadaşlar. Bakın yani burada. Aman diyorum ya, boş insan, boş boş. Gerçekten atın gidin çöpe. Boş beleş beş para etmez bir insan, gerçekten ruhum daraldı. Siz nasıl tahammül ediyorsunuz böyle abuk subuk insanlara? Sildiniz mi? Beyninizden salın, atın gitsin. Arkadaşlar, üzerimize uyduysa aldım kabul ettim diyebilirsiniz. Uymayanları sevgiyle, narsistle birlikte uymayanları evrene gönderebilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Her daim aşk dolu, sevgi dolu, mutlu dolu, huzur dolu günler sizlerin olsun. Hoşça kalın.